Oyun tahtasına ilk merhaba arkadaşlar, ben Eren ve bugün sizlerle bir tanıtım yapacağım. Rainbow Six Siege içinizden bilen var mı bilmiyorum ama bugün sizlere onların operatör, yani onları klasların operatör videolarını izleyeceğiz. İsterseniz başlayalım. İyi seyirler, ben anlatacağım. İlk karakterimiz Bandit. İsterseniz dinleyin.
I used to be undercover. I did time. I had to deal drugs. I even had to kill. And I was so good at it that it got me a promotion.
Evet arkadaşlar, Bandit'in özelliği ise reinforcelanmış ya da yeri koyulan gibi şeylere elektrik veriyor. Dediğine göre gizli olarak çalıştı ve adam da öldürdü tabii, bu elektrik sayesinde her şeyi bozabildi. Hatta terfi ettiğini düşünüyor. İsterseniz izleyin. İkinci karakterimiz Jäger, yani Jäger. Almanlardan. Az önceki bilmiyorum.
They said it could not be done. They said it was designed for tanks. They said I could not make it smaller and more accurate. They were wrong.
Evet arkadaşlar, Jäger'ın özelliği ise yere ya da duvara koyan şeyler içine ne atılsa atılsın, bomba, flashbang, hatta içine attığı şey var yani böyle işte duvar. İşte onu bile havada patlamadan yapabiliyor bu işi. Fakat Thatcher attığında yap bir o bozulursa bu edebiliyor. Bu arada ikisi de dediğine göre bunlar küçüğünü olmaz dediler. Bunlar tanklar için olduğunu söylediler. Fakat az önce gördüğünüz bomba patlattığında onlar yanıldı dedi. İsterseniz devam edelim. Üçüncü karakterimiz yani Tachanka. Bu karakteri seviyorum ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mermili bir kumus var. Oo, yalnız deli gibi sıkıyor ha. Ve çok güçlü arkadaşlar. Çok sekmesine rağmen çok iyi de hasar verdiği söyleniyor. Tachanka bu arada 3 katlı zırh giyiyor. Bu ne ileriden olduğunu bilmiyorum. 4 5. karakterimiz Kapkan.
These soldiers think their training will keep them alive.
Ruslardan galiba.
They break down doors and come through windows. Weapons. But it's too late. They forgot the first rule of survival.
Oo, çok fena.
A real hunter always watches where Steps.
Arkadaşlar, Kapkan özelliği ise tuzakçı, yani ünlü tuzaklarca kapılara ya pencerelere tuzak koyuyor ve onları kırmadan ya da EMP atılmadan, atılırsa ondan orayı çarptan bu yani patlıyor ve arkadaşlar dediğine göre bu askerler hani böyle eğitimler alıyorlar ya, kapıları falan kırıyorlar. Fakat hayatta kalmanın bir numara kuralı unutuyorlar. O da her avcı izlediği adamını izler. Yani tuzaklara dikkat eder demek istemiş. Söz diğeri.
I trust the ceramic trauma plate I'm wearing will stop a 357 Magnum round traveling at 490 meters per second.
Ve altıncı karakterimiz Rook. Çok fena olacak abi.
I trust myself not to move, not to flinch.
Rook bir tank arkadaşlar bu oyunda.
I trust my teammates,
Neylerden olduğunu bilmiyorum.
and they trust me.
Aa, 7. karakter. Bir dakika. Arkadaşlar dediğine göre ben bir tankım. Ben bir tankım, kaçmayacağım. Bu benim girdiğim zırh korkutamaz diyor. Ben takım arkadaşlarıma güveniyorum. Onlar da bana güveniyor. Özelliği ise bir arma paketi bırakıyor ve onlar yaralanıyorlar. 7. Doktorumuz doktor.
I've learned from experience that the place to save lives is in the field,
Oo.
not an office.
Burada arkadaşlar bu siyasilerden, yani Almanlardan olabilir. Siyasiden olduğunu biliyorum da Almanlardan da bilmiyorum.
The only way to save a life is to take one.
Oho! Bu karakterin özelliği ise bir tane tabancası var. Hani yanına gidip arkadaşını kalktırıyorsunuz ya. Bu öyle değil. Aslında tam tersi yapıyor. Yukarı elindeki tabancayla uzaktan vuruyor. Tabi denk getirmesi lazım. Sakın bu askerler yaralarken vurmayın düşman. Çünkü onlara ayağa kalktırabiliyorsunuz. Kötü tarafa bu. Ve eğer ki düşen kendisi ise kendini yine vurup kalktırabiliyor. Ve bu özelliği çok fazla. Yani doktor 3 katı zıplıyor ve siyasilerden. Pulse.
In a life-threatening situation, the average person's heartbeat can be upwards of 175 beats per minute.
Kalp atışı diyor.
A well-trained tango is able to stay cool, keep calm.
8. karakter.
Their heart rates can be 70 to 100 beats per minute.
Oo.
But by the time I'm done, that number goes down to zero.
Özelliği ise hani şey oluyor yani duvardan arkası hiçbir şey göremiyorsunuz. Fakat bu karakter değişik arkadaşlar. Bu karakterin özelliği ise bir makinesi var ve makinesine kalp atışı ya 100 ya 70'tir diyor ve eğer o kalp atışı çalışmazsa bu sayı sıfır iner ve ölür diyor. Bu neymiş? Bu 9. karakter Castle. Biraz ileri alalım. Bu arada bu video 14 dakika olacak. Hemen gitmesin. Sorunuz. Neden? Özelliği ise vermek için bir paneli var. Ve Amerikalardan. Oo, mute. Çok sessiz bir karakter ya. Değil mi? Kendisinin ise bir simya bozucu var ve nereden geldiğini bilmiyorum tabi. Smoke.
I know what you're wondering. What's in the canister? I could tell you, but then I'd have to kill you. I'm only mucking about. Relax. As for what's in the canister,
Kendisinin ise bir gaz bombası var ve çok kendisi etkilemiyor ve herkes etkileniyor o gaz bombadan. Bu neymiş? IQ olması gerekiyor aynen. IQ bu arada tank değil. Vay. Tuzak işte. Ne yaptığını birazdan göreceksiniz şimdi. Kendisinin ise tuzakları görebiliyor ve ne kadar gördüğünü bilmiyoruz. CIC'lerden mi yoksa ABD'den mi geliyor hiç bilmiyorum. Çok tuzak konuşuyorum ya. Tabancası tutabiliyor. Eskiden bu şey görebiliyordu fakat bu neymiş? Oo, Blitz. Kendisinin ise kalkanı gördüğünüz önündeki yerden 5 adet flash çakabiliyor. Ve çok görebiliyor. Çok çok deli ya. Tabii. Çok güzel bir karakter. Fuse. Bir dakika, video kaç dakika burada? 11 dakika. Benim 8 dakika. 7 dakika. Yalnız arkadaşlar biraz ileri alacağım. Çünkü bu önemsiz. Biliyorum ama. Fuse'un arkadaşlar özelliği 4 adet bombasını duvarda reinforcelanmamış şeylerden dışında ya da bu neymiş?
Do you know what an artist and a sniper have in common?
Glass.
Details. Like when a touch of color is out of place.
Bu arada bu Ruslardan Sniper takımında ve saldırıda.
A shadow does not match with its surroundings. Or when a shape is not where it is supposed to be.
Gördüğünüz savunma değil, unutmayın.
The only difference is the stakes. Mine are higher.
Vay. Sina Montaigne. Montaigne ise görelim. Biraz ileri alalım. Anlarsınız. Montaigne ise bir kalkanı var ve eğer bir hale getirdiği an tam karşısından mermi yiyorsunuz arkadaşlar. Çok yararlı bir karakter. Bu ne? Twitch.
If you have a few spare hours, I'd love to show the details of how this device is a masterpiece of design.
Amerikalardan.
Quadruple independent gearboxes enabling 0 to 20 in under 4 seconds. 10 kilometers of internal wiring, 1,100 expertly machined hand-assembled components, flawless control at over 300 meters.
Ben bir şey anlamadım arkadaşlar. Siz anladınız mı bilmiyorum.
But all my team needs to know is, does it do the job or doesn't it? And let me tell you right now, it does the job.
Elektrikli şeyleri bozabiliyor. Bakalım. Bakın. Termite.
We metal oxide and metal powder in just the right way.
Her reinforce'lamış duvarlar var ya, geçirmiyoruz ya biz. Fakat Termite çok rahat geçirebiliyor.
It burns at 2,000 degrees Celsius.
Termite olmazsa olmaz. Yani herkes almak zorunda Termite'ı.
Hot enough to cut through nearly any barrier known to man.
Ama bu ama ısınması lazım. Bu da yani biri charge gibi hemen patlamıyor.
Throw some C4 into the mix, and you've got one hell of a combination.
Eş.
When I was little, my Safta taught me that silence was a woman's best garment.
Küçük.
But I have to admit, I never really took her advice to heart.
Arkadaşlar Amerikalardan ve çok sesli bir karakter. Ve çok hızlı. Ve bu silah sayesinde boom yapabiliyor.
GPS satellites, unmanned drones, fucking laser sights.
Thatcher. Oho, adam bu ne?
The more crutches you have,
EMP. Gördüğünüz gibi tuzakları bozdu hepsi.
the more it hurts when they're kicked out from under you.
Oo, çok fena tuttu abi.
If there's one thing I know for sure, it's that a 6-inch blade reception.
Biraz sessiz diyebiliriz ya da sesli ama ben sessiz diyorum buna. Thatcher'ın özelliği ise Slash arkadaşlar. Duvarları ya da bununla patlatıyor rahatla. Ama reinforce'lamış şeyleri patlatamıyor. İsterseniz izleyelim. Yapıştır dede. Bu arada bu Amerikalardan göğsünden gördüğünüz gibi.
Yavrum. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Gördüğünüz gibi bu arada arkadaş bu videoda gördüğünüz gibi çok güzel bir şeydi. Unutmayın ki arkadaşlar, size bir şey söyleyeyim. Yani Montaigne kullanmak isteyen var mı bilmiyorum ama işte izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi serilerin devam etmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.